Dün akşam saat yirmi sıfır dörtte Hatay'da Defne, daha sonra Samandağ merkezli meydana gelen altı nokta dört ve ardından artçısı beş nokta sekiz depremlerden sonra kamuoyuna bildirdiğimiz gibi altı vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Allah rahmet eylesin. Ve yine bunlarla birlikte on sekize ağır olmak üzere beş yüz altmış iki vatandaşımız da yaralanmıştır. Dün akşam itibariyle meydana gelen depremdeki enkazların her birine de ulaşılmıştır. Buradan hareketle çok önemli bir meseleyi kamuoyumuzla tekrar paylaşmak istiyorum. Özellikle deprem bölgeleriyle. Depremin meydana getirdiği yıkımların akabinde arama ve kurtarma çalışmaları yapıldı. Ardından hem acil yıkılacak binalar hem de ağır hasarlı binalar çıktı. Bunlar da Çevre Şehircilik Bakanlığı ve ekiplerinin tespitleriyle gerçekleştirildi. Ve hala bu tespit çalışması devam ediyor. Buradan vatandaşımıza bir bilgi daha vermek isteriz. Bu tespit çalışmasındaki ortaya çıkan sonuçlar nihai sonuçlar değildir. Bunlar itiraza yönelik sonuçlardır. İtiraz edilebilir sonuçlardır. Yani orta hasarlı çıkan bir vatandaşımız benim evimin tekrar değerlendirmesini istiyorum dendiği andan itibaren değerlendirilecektir. Bu bugüne ait de bir şey değildir. Bugünden önceki tüm yaşadığımız afetlerde, depremlerde karşı karşıya kaldığımız bir süreçtir ve devam etmektedir. Aynen az hasarlı olan, evi az hasarlı olan bir vatandaşımız ben tekrar değerlendirilmesini istiyorum, ben bunda orta hasar veya ağır hasar görüyorum dediği andan itibaren tekrar ekipler oraya gidecektir. Ve bir bilgi daha, bu iş nihaileşene kadar herhangi bir işlem de yapılmayacaktır bu binalarla alakalı. Yine ters de söz konusudur. Benim evimi orta hasar belirlediğiniz zaman benim evim sağlamdır diyen için de yine aynı tedbir ve aynı süreç işleyecektir. Tekrar tekrar gidilecektir. Yine çok doğaldır ki acil yıkılacak binalar hemen bir taraftan enkaz kaldırma çalışma ekibi, bir taraftan da acil yıkılacak binayı yıkabilecek, yıkılabilecek, yıkabilecek ekipler tarafından hemen yıkılacaktır. Acil yıkılacak binalara girilmesi yasaktır. Kesinlikle.
Yani benim orada e, eşyam var veya bir yarım saat gireyim, bir bir saat gireyim gibi bir söz söz konusu değildir. Çünkü dün akşamki müstakil deprem ve artçı deprem de bize göstermiştir ki artçı depremler, bu e, deprem hareketliliği devam etmektedir. Böyle bir riski almak doğru değildir. Böyle bir sorumluluk almak doğru değildir. Bütün kolluk birimlerimize talimat verdik. Kimse bu evlerden kıs, e, kısıtlı süreli veya taşıma yönünde zinhar herhangi bir giriş yapıp buradan bir eşya taşımaya veya buradan bir malını almaya yönelik bir süreci söz konusu değildir ve girilemez, yasaktır. Ağır hasarlı binalar hakkında geçmişten işleyen bir prosedürümüz vardır. Prosedür de açıktır. Bunu bugün sabah Sayın Murat Kurum Bakanımızla ayrı ayrı vilayetlerde olmamıza rağmen tekrar değerlendirdik. Ve şunun altını çizerek söylemek istiyorum. Ağır hasarlardaki binalardaki prosedür şudur. Ağır hasarlı binalara girmek de risklidir. Girmemek doğru olandır. Ancak geçmişteki prosedürümüz şu idi. Bu konu yetkinlik gerektiren bir konudur. Yani hoca düzeyindeki kişilerin karar verebileceği bir konudur. Bir binaya girip girilmeyeceği. O da kısıtlı süreli girmek için izin verirler. Yani yarım saat veya iki saat. Şimdi bu ard arda gelen depremlerden sonra Çevre Şehircilik Bakanlığımızda yaptığımız değerlendirmeler çerçevesinde bugünden itibaren buradan eşya alınması, buraya kısa süreli girmesi de yasaklanmıştır. Yani ağır hasarlı binalara da bu saatten sonra girmek yasaktır. Yeni bir karara kadar. Çünkü bu riski taşıyamayız, bu sorumluluğu taşıyamayız, bu da doğru değil. Peki ne yapılacaktır? Bu konuda daha önceki uygulamalarımızda olduğu gibi hem AFAD hem de Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığımız eşya yardımını birlikte yapabilecektir. iki üç gün sonra da eşya yardımı miktarı da açıklanacaktır. Elimizde bir miktar var. Aslında yılbaşı belirlediğimiz bir miktar. Ama onu nereye ne kadar götürebiliriz konusunda bir çalışma gerçekleşiyor. Yani biz her yıl bu miktarları yılbaşına revize ederiz ve revize ettiğimiz miktarlar üzerinden çalışma yaparız. Ama burada farklı bir durum söz konusu. Burada ne yapabileceğimiz konusunda hem Aile Bakanlığımızla birlikte konuşacağız, hem de kendimiz bir değerlendirme yapıp ortaya bir süreç istişareler sonunda işletmeye başlayacağız.
Ve e, yine e, sorulan bir soru daha var. Buna da bir cevap vermem gerekir. Özellikle bu yaşadığımız şehirlerde Hatay, Kahramanmaraş, her birisi ilçeler. Bu şehirlerde bu şehirleri e, nereye kuracaksınız? Bu planlamayı nasıl yapacaksınız diye bir soru söz konusu. Buna da yine Çevre Şehircilik Bakanımızla yaptığımız değerlendirmeler çerçevesinde şöyle bir e, cevap üretebiliyoruz. Bir, Çevre Şehircilik Bakanımız bizatihi e, bütün illeri dolaşıyor ve e, bazen dar bazen de geniş istişareler ortaya koyuyor. Artık dün Gaziantep'te yaklaşık altı saatlik e, bütün e, hocalarla, yani hem AFAD'ın bilim kurulu olarak çalışan hocalarla hem de diğer üniversitelerden gelen hocalarla özellikle e, her il tek tek değerlendirilerek nerede olabileceğine yönelik bir çalışma ortaya koydular. Bir gün önce de e, Enerji Bakanlığımız maden tetkik aramayla bu çalışmayı yaptılar. Şimdi bir adım daha atıyoruz. Burada bütün valilerimize söyledik. İl Çevre ve Şehircilik Müdürlükleriyle AFAD Müdürleri de yanında olmak kaydıyla e, o şehrin e, paydaşlarıyla bir araya gelinecek. Kimler? Belediye başkanları, milletvekilleri, sanayi ve ticaret odaları, esnaf odaları, ilin kanaat önderleri, e, ilin teknik odalarıyla bir araya gelinecek. E, bunu da kırk sekiz saat veya yetmiş iki saat içerisinde yapmaları konusunda bir salık verdik. Her ilde ve her ilçede onların da geçmişte yaptığı değerlendirmeler. Bugün Çevre Şehircilik Bakanlığımızın e, taslak olarak hem e, zemin etütlerini gerçekleştirdiği hem de taslak olarak öneri olarak ortaya koyacağı, onların öneri olarak koyacağı değerlendirmeler karşılaştırılarak bir sonuca varılacak. Bu, bu süreç de hemen yarın öbür gün bitmeyecek. Sürdürülebilir bir süreç olarak şehir, o şehirlerle beraber eldeki imkanlar çerçevesinde nerede olabileceğine yönelik bir adım e, atılmış olacak. Yine başka bir problem daha var. Bu da maalesef taşımada da biz bunu gördük. Yani e, normalde beş altı bin liralık, şehirler arasında şehir içi beş altı bin, şehirler arasında sekiz, dokuz, on bin liralık bir taşımayı yirmi bin liraya, yirmi iki bin liraya, yirmi beş bin liraya çıkaran fahiş bir takım e, teklifler, fahiş bir takım fiyatlar gördük. Bir kere e, bunun hesabını devlet sorar da bir de bu dünyanın öteki dünyası var, bunun hesabını Allah da sorar. Yani burada insanlar e, canını zor kurtardılar. Herkesin bir travması var, herkesin bir sıkıntısı var. Bunun üzerinden, bu sıkıntı üzerinden burada bir istismar yapmaya çalışmak elbette ki yani e, Bir kötülüktür. Belki de en e, kısıtlı ifadeyle e, bunu söylemek e, durumundayım. Bu konuda e, bütün valilerimize olağanüstü halin de ortaya koymuş olduğu çerçeve içerisinde biz e, gerekli talimatları verdik, e, gerekli yazıları gönderdik. Bu konuda bir fahiş fiyat veya vatandaşı zorlayıcı, belki de vatandaşı sıkıştırıcı, belki de vatandaşı istismar eden, belki de vatandaşın zor durumundan faydalanan bir durum görülürse gereği yerine getirilecektir. Gereğini nasıl yerine getirileceğini de arkadaşlara tek tek izah ettik. Ve bunu da ayıplıyoruz. Bunu bizim kadar bir şey daha söylemek istiyorum. İlgili sivil toplum kuruluşlarının, ilgili ticaret odalarının, ilgili esnaf odalarının da bu çağrıyı yapmaları, bu denetimi kendilerinin yapmaları da esastır. Yani bu sadece e, bize ait bölümünü biz yapar ve gereğini yerine getiririz. Ama bu aynı zamanda ahlaki bir meseledir. Ve bir meslek grubu açısından da ahlaki bir meseledir. İşini iyi yapanlara da bir haksızlıktır. Bunu açık yüreklilikle ifade etmek istiyorum. Ben o meslek odalarının yerinde olsam yarın bir toplantı yapar, bu tespitleri, bu yapanları, bu kişiler kimse bunları tespit eder, oradan onların bir daha o meslek odalarında temsil edilmemelerini ve üye olmamalarını sağlarım. İşin doğrusu budur. Yani eğer biz bu zor zamanlarda herkes el birliğiyle büyük bir millet olmanın fedakarlığını ortaya koyuyor, birileri de bunu istismar malzemesi yapıyorsa ona bu dönemin en ağır cezası verilmelidir. Bu kadar açık. Keşke şöyle kanunlarımız olsa da bu tip insanlar ömürleri boyunca siyasi, e, ticari kısıtlı olsalar, ömürleri boyunca, hayatları boyunca kamu hizmetlerinden men edilseler, kamu yararlılıklarından men edilseler. Keşke böyle şeyler olsa. Keşke böyle şeyler, böyle kanunlarımız gelişse. Belki de en doğru olan e, süreç budur. Çünkü anlaşılıyor ki e, ahlak duygusu ve e, inanç duygusu, öteki dünya korkusu yok olmuş insanlar buradan para üzerine istifade etmeye çalışıyorlar. Ve e, yine bunun yanı sıra başka bir problem daha var. Bu konuda da arkadaşlarımıza talimat verdik, çalışacaklar. Kira meselesidir. Yani birden kiranın bu kadar artıyor olması, birden kiraların ciddi bir şekilde yükseliyor olması ayrı bir istismar meselesidir. Ayıptır, günahtır. Çadırda kalan insanların ahı, o enkaz altında saatlerce, günlerce kalıp Bir büyük lütufla, Allah'ın lütfuyla bugün yaşayan insanların ahı tutar. Yani özellikle bu konuda kira fiyatı arttırmak konularında olanlara bunu bir kez daha hatırlatıyorum. Bu paranın bir hayrını görmezsiniz. Kusura bakmayın. Hiçbir hayrını görmezsiniz. İster bizi sevin, ister sevmeyin. Ama bu paranın hayrını görmezsiniz. İnsanlar korkularından, insanlar çocuklarının arzularından, isteklerinden, korkularından kendilerini başka bir yere taşımak isteyecekler. Bugün bir çocuğa sordum, korktun mu? Dişlerim titredi diyor. Yani bunu anlamayıp ben buradan kiramı altı bin liradan on bin liraya çıkarıyorum diye ortaya koyanlar vicdan sahibi değillerdir. Beni bağışlayın. Ve bu milletin birliğine de halel getiriyorlar. Çünkü bu bir yıl boyunca hep birlikte yükleneceğimiz, bir yıldan sonra da bu deprem travmasını yaşayan insanları hep beraber rehabilite etmemiz gereken bir süreçtir. Çocuklarından yaşlarına kadar, iş insanlarından esnaflarına kadar bunu yapmakla mükellefiz. Bu sadece bir kanun meselesi değildir. Aynı zamanda bir etik meseledir. Bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Üçüncüsü veya dördüncüsü, konteyner şehirlerle ilgili şartlardır. Bu konuda da uzun zamandan beri bir şartlar dizinimiz vardır. Yani konteyner şehirlerde kimler kalır ve konteyner şehirler nasıl olur? Elbette ki konteyner şehirlerin sosyal donatıları vardır, sosyal alanları vardır, yöneticileri vardır. Hep de böyle olmuştur. Bütün depremlerde veya karşı karşıya kaldığımız sel, afet ve yangınlarda bunları gördük. Ancak eğer köylerde ihtiyaç olursa ve evi de yıkılmışsa, evi yapılana kadar başka bir yerde kiraya da geçmiyorsa, kendinin evinin önüne ve yakınına konteyner getirdiğimizde vakadır. Geçmişte bunu da yaptık. Yine bunu yaparız. Ancak konteyner şehirlerde e, özellikle kimler barınabilir? Bir, biraz önce söylediğim hak sahibi olanlar, yani konteyner şehirlerde yaşayıp daha sonra da ev sahibi olabilecekler. Afetten, afattan, çevre şehirciliğin yaptığı konutlardan alabilecekler. Kim bunlar? Birincisi e, yıkık ev sahibi olanlar. İki, Aynı zamanda ağır hasarlı ev sahibi olanlar, aynı zamanda acil yıkılacak binaların ev sahipleri olanlar buradan birinci derecede yararlanma hakkına sahiplerdir. Peki bunların içerisinde kimlerdir? Bunların içerisindeki sıralama da şudur. Diyelim ki bunlar sıralandılar. Bunların içerisindeki sıralama nedir? Bunların içerisindeki sıralama da açık ve nettir. Bir, şehit yakınlarından başlayıp yani böyle mağdur olanlar, depremzede olanlar, hak sahibi olanlar, onların da sıralaması birincisi şehit yakınları olanlar, ikincisi hanede altı yaş ve daha küçük bebeği olanlar ve hamileler, üçüncüsü hanede yatalak veya ağır hastası olanlar, dördüncüsü hanede engelli birey olanlar, beşincisi hanede altmış beş yaş üstü birey olanlar, sosyoekonomik destek kapsamında olanlar. Aslında e, konteynerden yararlanmak isteyen hak sahipleri. Yani binası olup veya özür diliyorum dairesi olup bir yerde oturup aynı zamanda da dairesini kaybedenler birinci derecede buradan hak sahipleridir. Bu geçmişte de böyleydi, bugün de böyle.